Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili bir Nisan'da yaptığım tahminde söylüyorum. Geçmiş dönemde yüzde elli iki veya elli bir nokta iki veya elli iki nokta iki alan Recep, Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu dönemde bence yüzde otuz sekiz belki kırka gelebilir. Çünkü geçmiş dönemde, özellikle bu dönemde aday olan Muharrem İnce ve Sinan Oğan'ın Kılıçdaroğlu kadar olmasa da daha doğrusu iyi bir oy alabileceklerini ve Kılıçdaroğlu kızgın ve küskün iki bin on sekizde A K P'ye ve Sayın Cumhurbaşkanı'na oy vermiş seçmenin ve M H P'li seçmenin oylarını Sinan Oğan ve Muharrem İnce'nin alabileceğini düşünerek böyle bir kabullenmeyle tahmin yaparak Sinan Oğan'ın yüzde on iki, Muharrem İnce'nin de yüzde on sekiz alacağını, Muharrem İnce'nin benim yaptığım hesaba göre dört beş milyon gencin oylarının çoğunu alabileceğini, eğer bu gençler sandığa giderlerse alabileceğini, e, C H P'den belki yüzde iki üç oy alabileceğini, İYİ Parti seçmeninden biraz oy alabileceğini, M H P seçmeninden ve A K P seçmeninin küskünlerinden biraz oy alabileceğini ve bunları düşünürsek aşağı yukarı Türkiye'de yüzde otuz otuz beş Atatürkçü seçmen varsa bunların oylarının e, Sinan Oğan'la Muharrem İnce arasında dağılabileceğini, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun özellikle milletvekili listelerinde yapmış olduğu hatalardan dolayı çok ciddi bir şekilde kendi kitlesinden de belki tepki görebileceğini ama bunun belki bir ay, bir buçuk ay içerisinde seçmenlerine doğru anlatarak tekrar geri alabileceğini düşünüyorum. AK Parti'nin oy kaybettiğini, yüzde otuz dört otuz beş civarında oy alacağını, yüzde on iki olan iki bin on sekizde yüzde on iki olan M H P seçmeninin yüzde üçe dörde düşeceğini, bu yüzde sekizlik seçmenin de aşağı yukarı belki de M H P seçmeninin Recep Tayyip Erdoğan'a belki de yüzde dördünü vereceğini, yüzde sekiz dokuzluk seçmenin de Sinan Oğan'a Cumhurbaşkanlığında oy vereceğini, İYİ Parti'den de Sinan Oğan'a ve Muharrem İnce'ye Cumhurbaşkanlığında oy verileceğini seçmen olarak söylüyorum. Sağ seçmenden de oyların gidilebileceğini söylüyorum. Dolayısıyla Muharrem İnce'nin ve Sinan Oğan'ın aslında Millet İttifakı'nın oylarını değil, karşı tarafın oylarını, küskün seçmenlerin oylarını alabileceğini, küskün olup da sadece Kılıçdaroğlu var olmasından dolayı sandığa gitmeyecek. Dolayısıyla A K P'nin veya Cumhur İttifakı'nın oy oranını sandığa gidilmemesinden dolayı yükseltecek bir durumda Sinan Oğan ve Muharrem İnce'nin aday olmasının sandığa gitme oranı yükselteceğini düşünüyorum. Bu konuyla ilgili yaptığım bir Nisan'daki yorum budur. Tekrar söylüyorum, özellikle yurt dışı seçmenlerin veri tabanının oluşturulması, oradaki seçmenlerin otuz Nisan yedi Mayıs tarihi arasında oy kullanmaları ve on dört Mayıs'ta bu sandıkların açılması, yedi Mayıs'a kadar oy kullananların on dört Mayıs'ta da aynı şekilde o sandığa katılım sayısının artmış olup olmamasının kontrol edilmesi, eğer artmışsa orada bir hile olabileceği şüphesi tamamen muhalefete veya iktidara söylüyorum. Ee, sandık güvenliğine bunlara dikkat etsinler. Benim şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Kendi şahsi görüşümü de söyleyeyim. Şu anda adaylar arasında en liyakatli gördüğüm, en genç ve dinamik gördüğüm Sinan Oğan'a oy vereceğimi açıklıyorum. Herkes kendi oy vereceğini açıklamaz. Ee, artı Atatürkçü bir aday olduğu için de oy vereceğim parti olarak da kendi seçim bölgemde partilerin adaylarına bakacağım. Ee, ama ya Zafer Partisi ya da Memleket Partisi'ne tamamen o mecliste olmalarını düşündüğüm için bu seçim sisteminin garabetine inanmasam da gidip ya onların Zafer Partisi'ne ya da Memleket Partisi'ne oy vereceğim. Milletimiz, vatanımız, devletimiz için hayırlısı neyse o olsun. on dört Mayıs'tan sonra sokaklar karışmasın. Herkes öyle bir planlar yapıyor. Mevcut iktidarın, ben iktidar muhalifi bir insanım başından beri. Hayatımın yarısı bu iktidarla geçti. Hayatımın hepsi bu iktidarla geçen çocukluktan itibaren gençler var. Ben gençlere sesleniyorum. Gençler şu anda siyasetin yapılış tarzını hiç beğenmiyorlar. Fayda odaklı olması gerekirken eğitim, sağlık, hukuk, güvenlik ve ekonomi alanında fayda odaklı, tamamen gençlerin ve Türk milletinin çıkarına odaklı çözümler üretileceğine kısır döngüler ve çekişmeler yapılıyor. İşte biz diyoruz ki hakka, hukuka ve kurucu değerlere bağlı tam bağımsız dünya görüşüne sahip Türk gençlerinin artık siyasetin yapılış şekline seçmen olarak verdikleri oylarla ve etkileşimli önerileriyle ve eleştirileriyle değiştirmesi gerekiyor. Bu seçimler Türk gençlerinin ve Türk seçmeninin inşallah başarısı olacaktır. Uzun süredir Ata Kültür Yuvası Platformu kurucu başkanı Levent Sekban olarak siyaset konusunda bir program yapmamıştık. Kısa bir süre sonra bu seçim tahminlerini yenilemek istiyorum. Kısaca da toparlamak e, istersek birinci turda Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin bitmeyeceğini, ikinci tura kalacağını düşünüyorum. bir Mayıs'ta ve yedi Mayıs'ta da son tahminleri yapacağız. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Hayırlı bayramlar diliyorum. Teşekkürler.